Arkadaşlar merhabalar. Hep sürekli tekrar ettiğimiz bir cümle vardı. Savaş bölgeye yayılabilir, savaş bölgeye yayılacak derken evet, savaş bölgeye yayıldı. Nedir o? İsrail Filistin'deki katliamını devam ettirirken bölgede yeni bir gelişme oldu. O da şu: Amerika ve İngiltere Husileri vurdu. Neden vurdu? Niye vurdu? Bölgede neler oluyor? Bunları anlatacağım. Çok sinsi bir plan var. Onu da söyleyeceğim. Bazı kişilerin, bazı grupların gururunu okşayacak şeyler yaşanıyor olabilir. Ama bunun arkasında, perde arkasında ciddi bir sinsi oyun var. Bir tuzak var, bir tezgah var. Ondan bahsedeceğim. Değerli dostlar, artık e, İsrail'in Gazze'de uyguladığı orantısız güç katliamın yaklaşık üç buçuk ayı doldu. Bakın, burada katliam devam ediyor. Sivil ölümleri devam ediyor ve dünyada artık bu olay sanki normalleşmiş, haberlerde bile artık bahsedilmiyor. Yani eskiden sürekli tekrarlanan haberler şimdi bakıyorsunuz işte bir cümleyle geçiştiriliyor ya da hiç haber yapılmıyor. En kötü olan şey normalleştirmedir. Yani bir katliamı, bir e, ölüm e, kuyusunu, ölüm bölgesini artık haber yapmayarak normalleştirmektir ki en kötüsü bu. Şimdi böyle oldu ama tabii duyarlı kesimler de var. Dünyadan tepki veren e, topluluklar da var, devletler de var. Bunları takdir etmek lazım. Aynı zamanda çok önemli bir dava artık Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde devam ediyor. Bu sıralarda devam ediyor. Biliyorsunuz Güney Afrika Cumhuriyeti e, buraya Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne İsrail'in soykırım yaptığı gerekçesiyle dava açtı. Ben helal olsun diyorum. Şimdi İslam dünyası tartışması yapıyorsunuz, halifelik tartışması yapıyorsunuz, Atatürk din üzerinden tartışmalar yapıyorsunuz. Bakın ne kadar esasında bu tartışmaların boş olduğu net şekilde ortaya çıkıyor. İslam dünyası diyorsunuz. Hangi İslam dünyası? Bakın bunu sık sık soruyorum. Çünkü artık insanlar uyansın. İslam dünyası falan yok kardeşim. elli yedi tane İslam ülkesi var. Evet, bunların güya kurmuş oldukları ortak bir teşkilat var. Nedir o? İslam İşbirliği Teşkilatı. Evet, toplanıyor, kınıyoruz, ediyoruz, yapacağız, cak cak derken hiçbir şey yapmıyor. Ve İsrail'i bütün bu katliamlarına rağmen ki yaklaşık yirmi dört bin insan sivil Gazze'de hayatını kaybetmiş. Kim kimin saldırılarında? İsrail'in saldırılarında. Bakın bu kadar acımasız, bu kadar orantısız bir durum söz konusu iken İslam ülkeleri dediğimiz o ülkelerden bir tanesi kalkıp gidip bu Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde dava açmaya cesaret edemedi. Ve hatta bırakın o dava açmaya cesaret etmeyi, O Güney Afrika'nın açmış olduğu davayı bile desteklediklerini açıklamaktan korkuyorlar. Şimdi böyle bir İslam dünyası. Ne halifesi kardeşim? Hangi hilafet? Hangi İslam dünyası? Ya insanlar uyuyor. Allah petrol vermiş. Özellikle Arap ülkeleri Allah petrol vermiş. Onu yiyorlar, içiyorlar, onun parasını tüketiyorlar. Ne bir gelişme var, ne bir sanayileşme var, ne bir savunma sanayi var, ne bir strateji, ne de bir devlet geleneği var. Tamamen o Avrupalı ve Amerikalı o gücün etkisi altına girmiş, sesini çıkaramıyor. Şimdi böyle bir durumda bakın, Gazze'ye giden gemileri vurduğunu söyleyen bir Husiler var, değil mi? Yani Yemenli Husiler var. Bu konuyu biraz irdelemek gerekiyor. Değerli dostlar, başından beri ben şu görüşteyim. Evet, İsrail burada ciddi zulüm yapıyor, katliam yapıyor. Ama burada fevri hareket ederek Amerika'ya, İsrail'e ya da İngiltere'ye ya da sivil gemilere saldırmak, tek bir devlet için söylüyorum, esasında savaşın bölgeye yayılması için yapılan bir hamle. Esasında İsrail'in istediği bu, Amerika'nın istediği bu ve İngiltere'nin ve batılı ülkelerin istediği şey bu. Niye? Onu anlatayım. Şimdi değerli dostlar, evet, İsrail'e yardım götüren gemiler var diyorlar. Ve sadece İsrail'e giden gemiler değil. Husilerin vurduğu gemilere baktığınızda bunların içerisinde İsrail'e gitmeyen gemiler de var. Kızıldeniz'de biliyorsunuz, Kızıldeniz, Kızıldeniz'e çok yakın kıyısı var zaten Yemen'in ve burada rahatlıkla oradan geçen gemileri vurabiliyor. Ve diyor ki ben İsrail'e giden gemileri vuruyorum. Şimdi benim bazı şüphelerim var. Bazı soru işaretleri var bu olayda. Niye? Şunun için. Şimdi bölgede İran'dan bahsederken hepiniz şöyle diyorsunuz. Efendim işte İran'a İsrail saldırmaz, Amerika saldırmaz, batılı ülkeler saldırmaz. Niye? Çünkü diyorsunuz ki, ki ben de katılıyorum birçoğuna. Çünkü diyorsunuz e, İran bunlarla hiçbir dönem savaşmamış. Yani İran batılı güçlerle hiçbir dönemde savaşmamış diyorsunuz, diyorlar, diyoruz. Şimdi dolayısıyla İran kimi kullanıyor? Vekillerini kullanıyor. Yani Hizbullah'ı kullanıyor. Nerede? Lübnan'da. Ee, Yemen'de kimi kullanıyor? Husileri kullanıyor. Suriye'de kimi kullanıyor? Haşdi Şabi'yi kullanıyor. Yani bakın bölge bölge değişen e, devlet dışı aktörleri var, vekilleri var İran'ın. Ne yapmak istiyor İran? Onu söyleyeyim. İran eskiden beri şunu yapmak istiyor. Bir Şii Hilal projesi var. Yani Orta Doğu coğrafyasını, İslam coğrafyasını kuşatarak işte Sünni geleneğin üzerine çıkıp Sünni dünyayı yönetmeye aday bir planı var. Dolayısıyla bu planı hayata geçirmek için dışarıdan da destek verdiler. Yani Amerika'sı, Avrupa'sı İran'a bir dönemde destek verdiler. Hangi dönemde? İşte Irak dönemi, Irak-İran Savaşı'nı hatırlayın. O dönemde İran'a destek verdiler. Yine E, bakın Irak'ı işgal ederken İran sınırlarını açtı ve sesini çıkarmadı. E, Amerika bu bölgeye gelip yerleşirken yardımcı oldu. Ve sekiz yıl süren İran-Irak Savaşı'nı hatırlayın. Yani İran'ın devriminden sonra yapılan bu savaşı hatırlayın. Müslüman Müslümanı öldürdü. Ve dolayısıyla ben burada açık net şekilde bakın şüphe duyuyorum. Geçtiğimiz günlerde İran'da bir saldırı oldu. Yaklaşık yüz elli kişi hayatını kaybetti. Bu saldırıyı yapanlar belli mi kardeşim? Belli. Kim üstlendi? DAEŞ üstlendi. DAEŞ bir terör örgütüdür ve de taşerondur. Kimin? Amerika'nın, İsrail'in. Bugüne kadar DAEŞ ne Amerika hedeflerine saldırmıştır ne İsrail hedeflerine saldırmıştır. Yani onlar da vekil kullanıyorlar. Şimdi gelelim Lübnan'a. Lübnan'da Hizbullah saldırıyor güya İsrail'e. İsrail her gün her gün Kudüs Gücü komutanlarını, efendim Haşdi Şabi komutanlarını, efendim Hizbullah komutanlarını öldürüyor. Bakın suikast gerçekleştirerek öldürüyor. Hatta Hizbullah'ın e, kontrolündeki Hamas liderlerini de öldürüyor. Geçtiğimiz günlerde Lübnan'da bunu yaptı. Peki bunu yaparken doğrudan İsrail'e neden bir saldırı olmuyor da Kızıldeniz'de giden gemilere saldırı oluyor? Bu savaşı bölgeye yaymak için aslında Amerika'nın, İngiltere'nin istemiş olduğu bir şeydir. Bakın burada kasıt vardır, umarım yoktur. Kasıtlı yapıyorlar diyeceğim, umarım yoktur. Eğer Yemen, Yemenli Husiler gerçekten İsrail'e öfke duyuyorsa İsrail hedeflerini vursun. Yani bakın İran da aynı şey. Doğrudan İsrail hedeflerine yönelttikleri bir şey yoktur İran'ın. Yani Golan Tepelerinde İsrail askerleri var mesela. Neden burada burayı vurmak yerine, buradaki İsrail hedeflerini vurmak yerine farklı farklı alanlarda İsrail'e efendim vuruyormuş gibi, İsrail'le çatışıyormuş görüntüsü veriyorlar. Bu savaşı bölgeye yaymak demektir. Ha, şunu söyleyeyim. Arkadaşlar, hiçbir şey yapılmasın, hiçbir devlet bir şey yapmasın demiyorum. Başından beri bunu savunuyorum. Yapılacak tek şey bütün İslam devletlerinin ortak kararıyla alınacak bir karar. Gazze'ye asker, asker göndermekse asker göndersinler. elli yedi tane İslam ülkesi var diyorsunuz. İslam İşbirliği Teşkilatı var diyorsunuz. Diyoruz. E niye karar alıp da ortak bir karar? İsrail'e giden gemileri bu gücün ortak e, askerleri e, şey yapsın, kontrol etsin. Mesela e, İslam NATO'su var. Kurdular. İslam ordusu diye bir ordu kuruldu iki bin on altı yılında. Ne oldu soruyorum. Yani bunlar hamasetten öteye geçmiyor. Bakın İslam dünyası diyoruz. Bugün e, işte Husileri vuran Amerika ve İsrail, e, düzeltiyorum İngiltere uçakları nereden kalktı?
Bir düşünün nereden kalktı? Bahreyn işin içerisinde. Bakın Katar dahi işin içerisinde. Şimdi Katar'ın da Türkiye ile ilişkileri var ya, bizim bazı efendim işte iktidar yanları hemen Katar'ı savunma pozisyonuna geçiyor. Katar da bu işin içerisinde ve Orta Doğu'da şu anda Amerika'nın en büyük üslerinden birisi ki birisi değil biri Katar. Katar Amerika'nın resmen büyük üssü. Şimdi orada e, uçaklar kalkıyor ve bu operasyona Suudi Arabistan destek veriyor. Birleşik Arap Emirlikleri destek veriyor. Bahreyn destek veriyor. Hatta işte Umman'ın destek verdiği söyleniyor. E Haçlı ordusunu kurmuş. Kızıldeniz'de bir Haçlı ordusu kuruldu arkadaşlar. Haçlı ordusu. O uluslararası koalisyon dedikleri şey esasında modern Haçlı ordusu. Kim var işin içerisinde? Almanya var, Fransa var, İngiltere var, efendim Kanada var, efendim Danimarka var, İngiltere var, Amerika var. Ve onların içerisinde işte e, güya bu Haçlı ordusu algısı oluşmasın diye getirdiler Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn oraya yerleştirdiler. Şimdi böyle bir İslam dünyası senin kendi topraklarında adamlar operasyon yapıyor. Adamlar savaşı bölgeye yaymak istiyor ve Orta Doğu coğrafyasına çöreklenmek istiyorlar ki çöreklendiler. Sen hala onların peşine takılıyorsun ve diyorsun ki ya İslam dünyası hilafet bilmem ne. Arkadaşlar boş işlerle uğraşmayın. Bak açık söylüyorum, boş işlerle uğraşmayın. Suudi Arabistan'la Suudi Arabistan'la İran'ın Yemen'de yaptığı katliamın katliamın haddi hesabı yoktur. Bakın bugün e, Gazze'de yirmi dört bin sivilin katledilmesinden bahsediyoruz değil mi? Öldürülmesinden bahsediyoruz. Peki e, Yemen'de Suudi Arabistan'la e, İran'ın vekiller kullanarak yapmış olduğu Müslüman e, sayısını, öldürdüğü Müslüman sayısını biliyor musunuz bu savaşta? Arkadaşlar doksan iki bin, doksan iki bin. Ya şimdi bazı şeylere uyanmamız gerekiyor. Evet, gururumuz okşanıyor. Yani gerçekten de işte efendim asacağız, keseceğiz, oradaki gemileri vuracağız. Arkadaşlar bunlar savaş gerekçesi. Yani Amerika ve İngiltere esasında bir tuzak kuruyor. Ve dolayısıyla bu tuzağı bahane ederek, bu gerekçeyi, Husileri bahane ederek sağa sola saldırıp diğer devletlere ne veriyor? Gözdağı veriyor, gözdağı. O yüzden burada bir uluslararası koalisyon kuruldu. Bakın bu koalisyonun kalıcı olması için daha fazla saldırıya müsaade edebilirler. Ve daha sonra da İslam ülkelerine füze yağdıracaklar. Efendim bir müddet sonra Irak'tan atılacak, orayı bombalayacaklar. Bir müddet sonra Lübnan'dan atılacak, orayı bombalayacaklar. Ne yapıyorlar bu bombalarla? Büyük İsrail projesinin önünü açıyorlar. Şimdi yakında Suriye'den de atılır. Bu savaşı kızıştırarak, bu savaşı daha da hiddetli, şiddetli hale getirerek bölgeyi ateş çemberine çevirmek istiyorlar. Bu tuzağa düşmemek lazım. Husiler eğer gerçekten samimi ise doğrudan İsrail hedeflerini e, e, vursunlar. İsrail'i hedef alsınlar. Neden uluslararası ticaret gemilerine saldırı düzenleniyor? Çünkü uluslararası su diyorlar Amerika, İngiltere. O yollar onların için kritik ve istedikleri şey o. Orada bir gerekçe olacak ki, orada bir tecavüz onların demesiyle olacak ki bu devletler onu bahane ederek o Kızıl Deniz'e çöksünler. Burada bir e, efendim coğrafya e, adına savaşan güçler var. Hegemonya savaşı var. Çin buraya müdahale ediyor. Çin de o su yollarına hakim olmak istiyor. Amerika da hakim olmak istiyor. Ama işte imdadına birileri yetişiyor ve Amerika, İngiltere, emperyalist güçler onu bahane ederek Kızıl Deniz'e çöke, çörekleniyor. Bunu görmek lazım. Yoksa içlerinde, Husilerin içlerinde gerçekten samimi Müslümanlar var mıdır? Vardır. Yani samimi olan herkesten Allah razı olsun. Gerçekten Filistin'deki, İsrail'deki, şey, Gazze'deki katliamı yüreğinde hissedip bir şeyler yapmak isteyen her Müslümandan Allah razı olsun. Ama bunu yaparken siz bilerek ya da bilmeyerek tuzağa düşebilirsiniz. Sinsi bir oyun var. Bu savaş bölgeye yayılmak isteniyor. Netanyahu ne dedi? Bütün e, Orta Doğu'yu paylaşmak istiyoruz dedi. Yeni bir paylaşım savaşı dedi. O yüzden sürekli bakın Lübnan'dan Hizbullah attı, Suriye'den bilmem işte Haşdi Şabi attı, Irak'tan şunlar attı. Değerli dostlar soruyorum. Bugüne kadar Hizbullah atıyor, füze atıyor. Husiler füze atıyor. Efendim Haşdi Şabi atıyor. Iraklı gruplar atıyor. Ya kaç tane Amerikan askeri öldü arkadaşlar? Kaç tane? Bana bir söyleyin. Kaç tane İsrail askeri öldü bu atışlarda? Zararı kim görüyor? Bakın burada fevri hareket etmek yanlış bir şey diyorum. Burada İslam ülkelerini harekete geçirmek eğer varsa onları sıkıştırmak, esasında bunu dile getirmek. Yoksa efendim e, Husiler füze atmış, falanca gemiyi vurmuş. E tamam vurdu. E karşılığında işte ne oldu? İngiltere, Amerika e, Yemen'in çok kritik noktalarını vurdu. Dediğim gibi Suudi Arabistan bunu istiyor zaten. Suudi Arabistan zaten istiyor ki oradaki Husileri öldürsünler, vursunlar. Efendim fırsat bu fırsat. Nasıl olsa İran'la burada kapışıyoruz. Dolayısıyla burada Müslüman kanı döküyoruz. Hazır gelmişken onlara işte Amerika'ya, İngiltere'ye bu işi bitirttirelim diyorlar. Yarın öbür gün dikkat edin, Husiler de Suudi Arabistan'a füze atacak. Diğer devletlere, Körfez ülkelerine füze atacak. Yani tekrar Müslümanı Müslümana kırdıracaklar. Bu tuzağa düşmemek lazım. Eğer dediğim gibi İsrail'e karşı bir şey yapacaksanız bütün e, İslam dedikleri ülkeleri bir araya getirerek ortak harekete zorlamak lazım. Aksi takdirde tek bir devletin müdahalesi demek bölgeye daha fazla emperyalist gücün yerleşmesi, bölgeye daha fazla, bölgenin daha fazla işgal edilmesi demektir ki bu da hem İsrail'in hem İngiltere'nin hem Amerika'nın işine gelecek. O yüzden biz samimi Müslüman istiyoruz artık. Yani İran'a hiçbir zaman hiçbir zaman güvenmedik. Bundan sonra da güvenmeyiz. Niye? İran asacağız, keseceğiz, vuracağız, kıracağız dedikten sonra dikkat edin, hiçbir şey yapmadığını görürsünüz. Boşa füze atıyorlar. İşte Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Donald Trump açık net şekilde dedi ki biz işte Kasım Süleymani'yi e, öldürdüğümüzde bize telef- bana telefon açtılar. Dediler ki ya falanca falanca üslerinize doğru füze atacağız. Askerleriniz oralardan çekin, zarar gelmesin. Bunu Amerika'yı yöneten başkan söyledi. Şimdi böyle bir ortamda Müslümanlar daha ne kadar böyle gurur verici gibi olan olaylara gözünü kapatacak? Lütfen gözümüz açık olması lazım. Müslüman uyanık olması lazım. Tabi samimi Müslümanları o Husilerin içerisinde gerçekten İsrail'e öfke duyan, gerçekten orada Gazze'de hayatını kaybeden insanların acısını yüreğinde hisseden insanlar da var. Mutlaka var. Ama önce biz birbirimizi öldürmeyi bırakacağız. Geçtiğimiz günlerde işte Türkiye'de bir camide, Fatih Camii'nde İstanbul'da adam geldi, imamı bıçakladı, bir hafızı bıçakladı. Sonra Allahu Ekber diye polise teslim oluyor, polis yakalıyor. Ya biz bunu engellemediğimiz sürece, yani ölenin de Allahu Ekber dediği, öldürenin de Allahu Ekber dediği olaylara son vermediğimiz sürece, Müslümanlar bir ve beraber olmadığı sürece boş işlerle uğraşmanın bir anlamı yok. Dolayısıyla akıllı olacağız. Oradaki tehlike bu. Kızıldeniz'deki tehlike Amerika, İngiltere, Anglo-Sakson aklının işte Husileri bahane ederek Kızıldeniz'e çöreklenmesi, Basra Körfezi'ne çöreklenmesi, buradaki petrol kuyularına çöreklenmesi ve buradaki kritik su yollarını kalıcı olarak ele geçirmek ve onları kontrol etmek. Başka hiçbir şey değil. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.